Metni bir yola ekleme ve oynatma. Metni bir yol üzerinde oynatmak, metni ekranınızda uçurmak istediğinizde son derece fazla kontrol imkanı verecektir. Animasyona başlarken ekranımıza bakalım. Ekranımızda metin katmanımız ve logo katmanımız var. Bu dört kelimeyi logomuzun etrafındaki bir çember üzerinde hareket ettirmek istiyoruz. Daha sonra bunları kameradan uzaklaştırarak ekrandan kaybetmek istiyoruz. Başlarken bir yol oluşturmaya ihtiyacımız var. Yazımız üzerinde bir yol eklemek yerine sabit bir katman üzerine yol ekleyelim. Bunun için katman menüsünden yeniye gidelim. Sabit katmanı seçelim. Rengini mor olarak bırakalım. Tamam'a basalım. Görünümü yüzde yüze ayarlayalım. Eğer yakalama noktasını görmüyorsanız katman birin seçili olduğundan emin olun. Araç panelinden şekil aracına gidelim. Elips aracını alalım. Elips aracını bu katmanın tam ortasına yerleştirelim. Çizmeye başlayalım. Shift tuşuna basılı tutarak çizerseniz merkez noktadan düzgün bir çember çizebilirsiniz. Tekrar tuvalden uzaklaşalım ve maskemizin nasıl olduğuna bakalım. Bu maskeyi katmanımıza eklemek için maske bir kelimesine tıklayalım. Bunu kontrol C tuşlarıyla kopyalayalım. Metin katmanımıza kontrol V tuşlarıyla da yapıştıralım. Katman biri kullanmayacağımız için gizleyelim. Yapıştırdığımız maskeyi görebiliriz. Hiçbir şeyi maskelemeyeceğiz. Bunun için maske modunu ekleden yok olarak değiştirelim. Uzaklaştığımız zaman maskemizi tekrar konumlandırabiliriz. Maskemiz yanlış yerde. V tuşuna basarak seçim aracını alalım. Çemberin ortasındaki yakalama noktasını görmekteyiz. Maskeye çift tıklayarak sınırlama noktaları oluşturabilirsiniz. Maskemizi biraz daha yukarı taşıyalım. Bir başvuru olarak başlık eylem kilidini seçelim. Böylece maskemizi daha rahat konumlandırabiliriz. Görünümü yüzde yüze ayarlayalım.
Maske yolu için bu konumu ayarlamak için klavyeden Enter tuşuna basalım. Maskeyi oynatmadan önce metni maskeye uygulamamız gerekmektedir. Görünümü yüzde elli yapalım. Başlık eylem kilidini kapatalım. Metin katmanı seçiliyken katman ikiyi daraltalım. Tekrar açarak metin seçeneklerine gelelim. Burada yol seçeneklerini açalım. Çünkü artık yolumuz var. Yol açılır menüsünden maske biri seçelim. Kelimelerimiz maskemizin iç tarafına saat yönünün tersi yönünde yapıştı. İlk seçenek yolu ters çevir seçeneğidir. Kapalı değerini açık yapalım. Kelimelerimiz çemberin dışına geçti. Bir diğer parametremiz ilk boşluktur, yani marjin. Bu değeri sürükleyerek arttıralım. Metinlerimiz çemberimizin tepe noktasından boşluk bırakarak hareket etmektedir. Başka bir parametreden daha bahsedelim. Yola dikey parametresine tıklayalım. Harfler yola dikey olarak yerleşmişlerdir. Hizalamaya zorla parametresi ise baş tarafa bırakılan boşluktan itibaren harfleri çember etrafında düzgün aralıkla dağıtacaktır. Animasyona başlarken katman ikiyi seçelim. Maskeyi açmak için M tuşuna basalım. Bu nokta boyutunun son noktası olacak. İkinci bir anahtar kelime ekleyelim. Göstergemizi ikinci saniye civarına alalım. Maske yoluna bir anahtar kare ekleyelim. Tuvalimizi küçültelim. Home tuşuna basarak göstergemizi zaman çizgimizin başına alalım. Kontrol T tuşuna basarak sınırlama noktalarını açalım. Tekrar bir anahtar kare eklemek için bu kenarlardan birine tıklayalım. Shift ve Kontrol tuşlarına basılı tutarak çemberimizi kompozisyon görüntüleyicimizin dışına kadar sürükleyelim. Zaman çizgimizi hareket ettirirsek yolun oynatıldığını görebiliriz.
Yapmak istediğimiz metni bu yol üstünde hareket ettirmek. Bunun için katman ikiyi daraltalım. Metin bölümüne gidelim. Yol seçenekleri altındaki ilk boşluk anahtar karesine gidelim. Anahtar kare ekleyelim. İlk boşluk parametresini sürükleyelim. Metin animasyonumuzu görmekteyiz. Şimdi logomuzu da biraz küçültelim. Katman ikiyi daraltalım. Katman üçü seçelim. Home tuşuna basalım. Logonun boyutuyla başlayalım. Otomatik ölçek anahtar karesi eklemek için Alt S tuşlarına basalım. Böylece otomatik ölçek anahtar karesi eklenecektir. Göstergemizi ikinci saniye civarına alalım. Tekrar katman üçü seçelim ve küçültelim. RAM ön izlemeye yükleyelim. Küçülen logomuzun etrafında dönen yazımızı görmekteyiz.